Dünya tarihinin en zengin insanlarıyla tanışmaya hazır mısın? Altın imparatorluklar, petrol kralları ve trilyon dolarlık servetler. Kiminin parası bugünkü devlet bütçelerini solluyor. Listemizdeki bazı isimler sizi şok edecek. Sonuncuyu tahmin edemeyeceksiniz. Hadi başlayalım. yedi numara John Davison Rockefeller, dört yüz milyar dolar, petrol endüstrisinin öncüsü. altı numara Andrew Carnegie, üç yüz yetmiş iki milyar dolar. Çelik endüstrisinin devi, servetini hayır işlerine bağışladı. beş numara Akbar Şah, yirmi bir trilyon dolar. Babür İmparatorluğu'nun gayri safi yurt içi hasılasının yüzde yirmi beşini kontrol ediyordu. dört numara Jakob Fugger, dört yüz milyar dolar. Rönesans döneminin en zengin bankeri ve tüccarı. üç numara ikinci. Nikolay, üç yüz milyar dolar. Rus çarı Romanov Hanedanı'nın serveti. iki numara Augustus Caesar, dört nokta altı trilyon dolar. Roma İmparatorluğu'nun kişisel serveti. bir numara Mansa Musa. Günümüzdeki değeri yaklaşık beş yüz milyar dolar. Mali İmparatorluğu'nun altın ve tuz ticaretiyle elde ettiği servet.